Personeline ne aldı?
Senin personelin arasında da sorun olur.
Tamam buyurun.
Senin şimdi bariyerleri kaldırın lütfen.
Buyurun geçin. Tamam buyurun. Buyurun geçin. Ya ben bariyerleri nasıl taşıyacağım şimdi ya?
Tamam kenar bir tane.
Bariyerler açık. Ya, tamam açık bariyerler ya. Geçin.
Tamam o bir taraftan da açsın. İnsanlar girsin, biz insanlar bizim yanımıza gelsin.
Ya insanlar girebilir. İstediği zaman girebilir. Bakın benimle pazarlık yapıyorsunuz. Burada basın açıklaması yeri burası. İster yap, ister yap.
Tamam şimdi tamam şimdi bak sen öyle res çekme.
Hasan Başkan buyurun. Bak bariyer yok.
Tamam res çekme.
Bariyer.
Hoş geldiniz. Büyük bir ses, alkış, ıslık, tempoyla sesimizi yükseltelim. Bu halka ait ne varsa sattılar, doymuyorlar. Köprüleri de satıyorlar, yolları da satıyorlar. Kıyıları, dereleri, dağları, her şeyi satıyorlar. Bu ülkenin bu halka ait barajlarından gelen elektriği bu halka sırf birileri zengin olmak için satıyor. Haddinize mi? Bu halka ait olan şeyleri soygunculukla satmak. Alavere dalavere işi yapıyorlar. Şimdi buradan sesleniyoruz. Enerjisa'ya, Sabancı'ya, Koç'a, Limak'a, Cengiz'e, Kalyon'a, hepsine, bütün bu holdinglere. Biz bizden çaldıklarınızı geri alacağız. Bu elektrik, bu ısınma hakkı, barınma hakkı, ulaşım hakkı, eğitim hakkı, bunlar haktır. Biz kamuoyuyuz, halkız ve bütün bu hakları hak ediyoruz. Siz bunları elimizden, sizin işbirlikçiniz olan zenginlerin, sermayedarların diyoruz. Elektrik faturalarındaki zamları protesto etmek için, o zamları geri çekmek için buraya geliyoruz. Anayasal demokratik haklarımızı kullanmak için. Antakya'da bulunan bütün demokratik kitle örgütleri, sendikalar ve siyasi partilerin temsilcileri olarak buradayız. Buradaki temsilciler Antakya kamuoyunun temsilcileridir. Ve biz ne zaman hükümeti eleştirecek bir açıklama, bir demokratik hakkı kullanacak olduğumuzda bu etrafımızdaki bariyerlerin kurulmasını istemedik. Bunun için buradayız ve şimdi buraya giren bütün dostları, bu iradeyi selamlamak istiyorum. Hepinizi selamlıyorum. Demokratik tepkimizi, demokratik haklarımızı sonuna kadar elbette ki kullanmaya devam edeceğiz. Antakya halkının bu konuda derin bir geleneği vardır. Bu demokrasi geleneğini yaratırken şehit düşen dostlarımız, yoldaşlarımız da var. Bugün Ahmet Atakan'ın doğum günü ve annesi aramızdan selamlı. Bütün dostlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Ahmet Atakan ölümsüzdür diyoruz. Bu demokrasi mücadelesini de sonuna kadar sürdüreceğimize söz veriyoruz.